Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün seriye devam edecek olmama rağmen edemiyorum. Hemen sebebini de bunu söyleyeyim. Sebebi şu. Çünkü sade bu arada normal. Sebebi şu. Ben bir yani gidip kan kasmak için avcı yakalayacaktım. Avcı yakalayayım derken av oldum. Avcı beni kesti. Kurtulmak için bir yolum olduğunu düşündüm ama o yoktu. Neyse, ben de o yüzden Bedwars çekmeye karar verdim. Çok güzel bir karar olduğunu düşünüyorum. Neyse. Bir. God Bridge yapmayı da biliyorum. Elmasa yol çekemem ki. Yatağı kaplamama gerek duymuyorum. Hı. Burada böyle gitmem lazım. Bir tane daha var. Salla ya. Seriye devam edeceğim yarın veya öbür gün. O da şey yaparsam <coughs> unutmazsam ve yeni bölüm açarsam kesin unut-, unuturum ama boş ver. Bir blokluk yeter yatak. Şuradan al. yedi tane. Şimdiki on tane altın. dokuz, on. beş tane elmas. Nedense buraya uğramadı diğer takım. Bu konudan şey şanslıyım. altı güzel. Yükselt. Son şey için şey lazım. yirmi üç tane.
Hayır. Ya niye geldim be? Arkadaş olmuş gibi yapıp öldüreceğim. Eleyeceğim adamı. O da kesin beni eleyecek çünkü. O ölemedi. Neyse tamam. Ortaya yol çekeceğim. Ama fazla güvenmediğimden. Doğrusu ben kendime fazla güvenmediğimden. Sandık nerede? Buldum. Hayır, yaparsam oyundan atar kesin. Kılıncı ve şeyi alsam yeter. Aldım onu. Olacağını düşünüyorum. Dur. üç, iki, bir. Oldu <laughs> ama farklı. Dur, tekrar yapmam lazım. Demiştim. Dört tane toplayıp gideceğim. O adam dönmeye başlamış. Bir tane yok. Hiç çıkmadı ki ya. Ne yazıyor bunlar ya? Kaç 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 kaç. Püh, yeniden doğuyorum. Kolum yok. Cidden kolum yok. Tüm şeyler gitti. Goldlar. Kolum yok, kabul ediyorum. Yani yazmayın yorumlarda. Buradan nasıl düştün diye. Ben düşüyorum. Şu an base'leri onun boş mu? Ana, base'leri boş adam. Maviler ölmüş. Aynen.
Arkadaşımı kırmaya karar verdim. Hop. Nerede kırmışlar bunu? Şey. Kılınç çekme zamanı. Demir kılınç alacağım. Beşmiş. Aa, hayır, hayır. Adam elmas kılınç. Arkama Ender Pearl'a. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Seriye devam etmeliydim. Ay yaklaşma. Al şunu. Hayır. Ben <laughs> oynamak istemiyorum. Neyse, tamam tamam. Tekrar güzeldi. Ay. Seçim de yapamadım. Neyse. O güzel oldu. Dört tane var direkt önümde. Zaten God Bridge yaparak gideceğim. Yolun ortasında biterse şaşırmayın. Bloktan bahsediyorum. üç, dört. P. Demiştim yolun ortasında biterdi. Zaten ölmemin sebebi de jeneratörün karşısında doğmam. Ver şunları. Olmadı. Salla. Al elmasları. Bu benim her zaman yaptığım bir taktiktir. Ters oldu. Bir saniye.
Buradan geldiklerinde çoğunlukla düşer. Adam gördü, boş ver. Hiçbir işe yaramayacak. Kılınç al, ne olur ne olmaz. Şurayı kapla. Godbridge oynamasam şey Godbridge oynamasam da o nasıl kelime? İki elmas var. Normalde seriye devam etme kararım vardı da dediğim gibi avcı kesti beni yine. Yani avcılar yeter. Doğrusu bir tek benim kafasızlığımdan ölüyorum da. Boş ver. Ee, fireball alamıyorum hiçbirini. beş. Ben yapabiliyorum. Ben biliyorum çünkü. yedi elmas güzel. Oradan zıplamazsa geberiyor. Şuraya bas. dört zümrüt çok pahalı ya. yirmi sekiz. on sekiz. Adamın base'ini mi kırmaya gitsem acaba? Elmas kılınç alacağım. Önce bir set çekeyim de. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı bir saniye. Ee, on elmas çüş. Şu an elmas kazanmadığım için sıkıntı. Bunları bir koy. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olur. Ne? Or. Eşyalarımın hepsini bırakmamalıydım. Gel gel gel. Gel. Hay ben senin. Hayır. Aha attım aşağı da. Ben şimdi nasıl buradan kurtulacağım? Mor ne ara geldi benim base'e? Uf, yine mi ya? Yiyorsa bir daha gel. Gelir ya neyse.
Atılmayayım yani bundan. Hayır. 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 Hayır ya. Yeter ya. Ayrılacağım vallahi. on iki. Bir tur daha atacağım, bırakacağım. Vallahi vampir serisine devam etsem bundan daha az sinir eder beni. Or neyse. Oha, adam Maycon pelerini var. Bende yok o pelerin. Ya parkurda da kötüyüm. Kedinin kafası. Neyse. Hadi. Koşarak şey gideceğim. beş. Olmasa dört tane var. dört, üç. Matematiği dört, beş. Allah. Biraz yanlış yaptım. Yapar. O ne ya? Ah. Kaçtı. Adam düşseydi ne gülerdim. Hemen şu base'e az çok bir bir el at. Tamam. Şuradan kılıç al. Oradan demirlerimi al. Ha. Niye kor derin kayrak taşı yolu çektin onu da. Oha. Adam derin kayrak. Kesin keser beni, bırak. Şurayı da kır. Tamam. Şunu yükselt. on sekiz demirim oldu. Şuna bir kat daha şey çek. Yün. Şimdi bu yeter bize.
Adam derin kaynak taşı. Onu kırmak için şey elmaslar var, yeter. Ha, adamın base'i boş. O zaman şimdi base kırma zamanı. Şuraya at. Hayır, elması kullanmışım. İki. Beş lazım bana. Adam nereye kaçtı? Çıkmış. Adam wasabi'ymiş. Maviyi bir kere kesebilmişim. Şunu al. Kesinlikle mavi ben değilim. otuz bir. Şunları al. Kılıncım varmış. Ben niye aldım kılıç? Belli ki bura çok işime yarar ama. Kapat. Şimdi şuradan aşırı iyi yaptım bence. Normalde ben God Bridge yapmayı başaramıyordum. Yani burada düşseydim ne komik olur. Tamam, bunu son seviye yaptık. Şunu at. Atsana oğlum. Heh, bu son seviye oldu şimdi. Ee, ihtimal düşme ihtimali. beş istiyor. Çok stresli oynuyorum şu an. Bir bende iki var. sekiz saniyesi var. Sıfır diğerlerini almışlar. Niye dört? Boş ver. Konuşamadım. Niye dörtte? Niye beş değil? Onu da bilmiyorum ama neyse. Beşmiş.
Oy çok iyi. Şunu al. Zaten ben demir settim. Aç şuna. Heh. Kolum ağrıyor. Hayır ya. Çok yanlış bir şey harcadım paramı. İki tane burada. Bir tane eksik. Üç tane var şurada. Nasıl bir ortaya düştüm ben ya. Şunu da alıp çıkmam lazım. Çık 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 çık. Şuradan gitmem lazım. Ben elimin ayarını kolsuzun tekiyim cidden ya. Bunu kabul de ediyorum. Bir saat git gel yapıp ölmem. Bu kadar kolay bir yerde ölmem daha saçmalık. Ver bir tane daha. Kırmızı elendi. Çok az düşmanım kaldı ama. Yavaştan bana geliyor. Tamam. Şuradan kasılmamı bitirmeye çalışıyorum. Ya yeter. Yeter. Zümrüt gidip durma. Yeter be yeter. Al şunu. Bu sefer de düşersem video kaldırımı uğruna küfür ederim. Heh. Şükür.
Ver şunu. Elmas set dörde beş dört. Tamam. Birazcık okuyayız. Altınım bitti. Zümrüt çıkmamış. Uf, kolum ağrıyor. Şu an gri yeşil kalmış. Gri benim tarafımda. Ama bana geliyor. Gel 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 gel. Pöh kaçtı. Şimdi amacım grilere gidip grileri kırmak. O yüzden bayağı bir şey almam lazım. Blok tamam. kırk sekiz blok. En az yüz blok ya. dört olmuş. Aynen bu yeter. Ama ve lakin bir tane daha çıksın zümrüt. K- kılınç alıp öyle gideyim. Ama zırha da biriktirebilirim istersem. Zırh da alabilirim yani. Dur. Ee, doğal koruması. On elmas al. beş olmadı gitti ya. beş olsa şuraya yol çekeceğim. <coughs> Uf. Ortaya gitmeye yemiyor vallahi. O ara bari şuraya fırlayayım o zaman. Şu an grilere gider. Zorlasam kırarım ama ben de ölürüm. Ölmek istemiyorum. Büyük ihtimalle öldürmek amaçlı var. Ya demir kılıçla alacağım adamları. Ama çekemezsem de şimdi tüm eşyalarım gidecek. Bismillah deyip o yapar. Bir, iki, üç. Neredeyse kırdım. Kırpma makası niye aldım diye soranlara da şurayı iyiceden kırıyorum. Tekte God Bridge'i tamamladım. Bu yüzden kendimi çok çok iyi hissediyorum.
İlk defa tek yaptım. Neyse. Tekmede kırılmayan kişi benim. Bu yüzden kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü herkes... Aa, kazandım. S. S win, kazandım. Kazandım, ağlayın, kazandım. Kazandım, kazandım.